Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Squad Busters videosuyla yine karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar uzun aradan sonra tekrardan ultra yapacağız bir karakteri videomuzda arkadaşlar. Pinyata falan açacağız arkadaşlar. Efsane bir video olacak. Videoya geçmeden önce istersen kanalıma abone olup videoma like atabilirsin. İstersen de kanalıma abone olmayıp videoma like atmayabilirsin. Senin sikin sağ olsun, videomuza hemen geçelim. Öncelikle arkadaşlar her zamanki gibi Squad Busters'tayız. Biliyorsunuz uzun zamandır video atmıyordum Squad Busters'la. Çünkü arkadaşlar hastaydım, vallahi hala da hastayım amına koyayım. Bir türlü hastalığım geçmiyor. Siz ona aldırış etmeyin. Bugün arkadaşlar güzel bir karakterimizi ultra yapacağız. Ender hem de çok kullandığım bir karakter. Hatta beleşe yapıyoruz arkadaşlar. Squad Busters yani arkadaşlar bildiğiniz gibi Supercell bize bildiğiniz beleş bir karakteri ultra yaptırıyor. Onu da hemen birazdan göstereceğim. O zaman pek fazla uzatmadan pinyatamızı açalım. <clears throat> 1500'lük pinyatamız var. Bu arada arkadaşlar siz de arkadaşlık isteği atıp beraber pinyata yapabiliriz. Onu da unutmayın. Şöyle pinyatamızı açalım. Güzel güzel bir şeyler çıkardık. 10 numara da oldu. Tamam. Güzel bir şeyler çıktı arkadaşlar. 3008 kupayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Kupa Ligi yeni sezonu yenilendi. 242. sıradayım her zamanki gibi. Global'da da zaten gözükmüyoruz. Aynen öyle. OK 5. bu arada ha, neyse. Şunu arkadaşlar dükkanda bir şey var mı? Bir şey yok. <clears throat> Aynen öyle. Squad Busters'ın arkadaşlar bize beleş yaptıracağı ultra karakter domuz binici. Aynen öyle, duyduğunuz gibi. Biliyorsunuz ki arkadaşlar haberlerden ben göstereyim size. Haberler bir açılsa. Şöyle hadi haydi haydi haydi. Ha. Bakın arkadaşlar burada bize bir oy yaptırdılar. İşte Mike mı? Domuz mu yoksa sıyıcı mı arkadaşlar? Domuz binicisi çok çıktığı için bize domuz en az 1000 tane domuz binici verecekler arkadaşlar. Yani ultra yapabileceğiz. Şurada hemen yine bir şey göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Savaşlarda kullanan domuz binicisi. Yani arkadaşlar her oyuncu ne kadar domuz binici kullanırsa 30 milyona kadar arkadaşlar ödüller alacağız. Şu an 3 milyonu tamamladık. 50 tane domuz binicisini almışız. 10 milyona da az kalmış. 10 milyonda 100, 20 milyonda 150 ve 30 milyonda arkadaşlar 200 tane gelecek. Bayağı iyi bir şey. Hemen savaşlara geliyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar domuz binicisi 263 tane var. Her türlü ultra yapacağız. Ultimate de belki yapabilirim arkadaşlar, belli olmaz. Zaten en son ultra karakterlerimiz bunlardı gördüğünüz gibi. Eğer en son Dynamite yapmıştık. <coughs> Çok konuştum amına koyayım, nefesim kesildi, neyse. O zaman arkadaşlar pek fazla da uzatmadan buradan geliyoruz. 263 tane domuz biniciyi yükseltiyoruz. Haydi bakalım. Yıldız sandığımız da gidiyor tabii ki. Şöyle güzelce of. Bayağı güzel bir şekilde yükselttik arkadaşlar. Burada da 27 tane var. Bunu da yükseltiyoruz. Ve Domuz binicimiz arkadaşlar ultra oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Baksanız arkadaşlar, görünüşü 10 numara değil mi ya? Vallahi billahi 10 numara. Güzel bir şekilde arkadaşlar ultra yaptık. Oğlum kaçıncı ultramız oldu? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 23 arkadaşlar. 23. ultra karakterimiz olmuş. Domuz binicisi 10 numara gözüküyor harbi. Şu an arkadaşlar en yakın sonra Nita'mız var. Nita sadece arkadaşlar 2 tane bebek lazım ya. Aga be. Bir türlü de vermiyor. Buz büyücüsü yakın arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Bakın o da yakın. Barbar Kral, Haydut arkadaşlar. Sadece en uzak Şifacı, Doktor Tidir işte Frank, Madenci onlar filan. İnşallah hepsini de arkadaşlar sırayla yapacağız. Yıldız sandığımız bu arada 925 olmuş. Ultra garantili de arkadaşlar son 2 ya da bir tane kalmış ama ben şu an açmayacağım arkadaşlar. Bir laf duydum herhalde 14-15 Şubat'ta arkadaşlar yeni güncelleme gelecekmiş. Yeni karakterler, yeni ultimate'ler. O zamana kadar biriktirmeye çalışacağım bakalım. Belki yeni karakterleri açabiliriz. Belli olmaz, yeni ultimate'leri. Şimdi takımda arkadaşlar domuz binincisi var. Gördüğünüz gibi ama 10 numara değil mi ya? Özelliği neymiş bu arada, bir bakayım hemen. <clears throat> Ne diyor? Turbo hareketini daha da arttırır. O zaman hemen bir maç girmek istiyorum. 413.000 altınım var arkadaşlar. Burada zaten bir şey yok. Şunu da belki yapmış oluruz. Hemen maçımıza girelim. Haydi bakalım. İstediğiniz arkadaşlar squad bası. Evet arkadaşlar, hemen şimdi domuz binicimizle maçımıza bir girelim. Bakalım ultra domuz binicimiz nasıl bir maç çıkaracak bize. Haydi bakalım, nehir saldırısı ve süper elmas madeni. Ama arkadaşlar oyun bize bayağı güzel bir şey yaptı. Çünkü en azından herkes beleşe domuz binici ultra yapıyor. Vallahi bayağı iyi oldu bana göre de. Bakacağız. Haydi bakalım, Mavis'le başlıyoruz. Şöyle havuçlarımızı alalım. Haydi bakalım, güzel. Mavis'li füzyon yapmaya çalışacağız. Koltuğu alacağız. Güzel. Şöyle koltuğumuzu da aldık. Şuna hemen bir sandık açalım. Mavis verirse güzel olur aynen. Hemen şuradan bir Mavis'i füzyonlandırırsak. Aynen öyle, güzel. Şimdi arkadaşlar koltuğla tüccarı füzyon yapmaya çalışacağız. Haydi bakalım. Güzel bir koltuğ aldı. Burada yine bir havuçlar var, güzel. Alalım. Şöyle. Şuradaki turbomuzu da alalım. Bir tane daha tüccar yaptık. Her türlü arkadaşlar ikisini de füzyonlandıracağız. Koltuğu füzyon yaptık. Sadece tüccar kaldı. Şöyle iyileştirmeye basalım. Bombayı alalım. Aynen öyle arkadaşlar. Tüccarımızı da yaptık. Şimdi son 2 dakikaya kadar havuçlardan altın toplayalım. İkinci dakikada güzel sandıklardan bir şeyler alacağız. Şöyle.
Buradan da havuçlarımızı alalım. Güzel, bayağı altınımız oldu. Domuz biniciyi kesinlikle almamız lazım. Burada bir bot var. Ne yapıyorsun bot reis? Şöyle seni biraz keselim ya. He. Bir de utanmadan bana okçuyla ne atıyorsun sen ha? Seni çakal. Tek goblin kaldı. Ondan da güzel bir anahtar alırsak aynen öyle. Bayağı iyi oldu. Son 2 dakikaya girmemize az kaldı. Sonra havuçlarımızı yine alalım. Haydi bakalım. Ne verecek bize? Domuz, işte bu, aldık. Bayağı iyi oldu. Buradan ne alabiliriz? Uf, güzel. Füzyon Dynamike arkadaşlar, bayağı iyi. Bayağı iyi oldu vallahi. Şöyle yine sandık açalım. Penny güzel. Alalım. Penny daha. Şimdi güzel de Penny de füzyon yaparsak bayağı güzel olacak. Bir Dynamike de yapacağım arkadaşlar. Füzyon bir tane daha yapacağım. Tabii yapmaya çalışacağım eğer yaparsak. Güzel, Penny'miz de füzyon oldu. Bir Dynamike daha füzyon yaparsam aslında çok güzel olacak. Dynamike ver vermedi, Max alacağız. Yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar artık birinci dakikayı bekleyeceğiz. Belki Ruffs'la Mike'ımızı füzyon yapabiliriz. Şöyle altın toplayalım. Şu an sıkıntı yok, iyiyiz. Haritalarımız var. Şuradaki botu alamaz mıyız? Alırız ya. Botçuk gelsen buraya. Botçuğu da aldık arkadaşlar. Güzel oldu. Şöyle şimdi şifacı alalım. Şuradan bir Ruffs, işte bu. Bayağı yol domuz binici füzyon yaptı. Bir sandık daha açalım. Bir Ruffs daha. Bayağı iyi gidiyoruz şu an arkadaşlar. Takım 10 numara ve 3 oyuncu mu kaldı lan, ne ara? Haritalarımızda gideceğiz birazdan. Şöyle buradaki elmasları toplayalım. Şu an ikinciyiz. Optimus'u alacağız. Yavaştan haritalara gidelim şöyle. Bir tane hemen burada. Of, aldık, güzel. Şöyle elmasların son 18 saniye, buradaki haritamızı da aldık. Birinci ile aramızda fark var ya. Büyü Ruffs daha aldık. <laughs> Bayağı iyi takım da ama herhalde arkadaşlar ikinci çıkacağız. Aynen öyle. Birinciye yetişemeyeceğiz. Ve güzel bir şekilde ikinci olduk. Güzel maçtı ya. Ruffs'ı seviyorum arkadaşlar. Bayağı iyi. Artı 7 kupamızı aldık. Güzel bir şekilde bakalım sandıktan bize ne verecek.
Şöyle süper büyük ender bayağı iyi. Ne veriyorsun? Oo. 18 tane Frank bayağı iyi. Buradan da sandık katlayıcı falan aldık. Bayağı iyi oldu. Şuradaki ödülümüzü de açalım. Güzel. Yükseltmemiz var. Şuradan Barbar'ı yükseltelim. Domuz binici arkadaşlar şu an yükseltmeyeceğim. Sona bırakıyorum. Frank'i de yükselttiğim zaman 3 yıldızdan 6 tane olmuş oluyor. Güzel. Ama var ya hala Nita'ya arkadaşlar 2 tane çıkmadı ya. Vallahi hayran Nita'ya 2 tane çıkmadı. Neyse inşallah onu da çıkartacağız bir şekilde. Bir squad bas videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. 3033 kupayla 248.yim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki Squad Busters videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.